Tarihi lanetlerken o lanetlenmiş tarihin gelip içerisine en çok yerleştiği inançlardan birisi de Hristiyanlıktır. Ve bu durum Hristiyanlığı bir hayli zan altında bırakmaktadır. Zan altında kalan şeylerin en başında da İsa'nın bizzat kendisi gelmektedir. Filistin'in Kumran bölgesinde bir mağarada ele geçirilen M.Ö. 400 yıllarından kalma tomarlarda İncil ve Hristiyanlığın izlerine rastlanılmakta, fakat İsa'ya bir türlü rastlanılamamaktadır. Bu da İsa'nın Hristiyanlıktan 400 yıl sonra getirilip Hristiyanlığın başına oturtulduğunu kanıtlamaktadır. Zaten Josephus Flavius, Tacitus ve Pliny gibi İsa milatlı birçok ünlü tarihçi de İsa'dan asla söz etmezler. Milattan önce Hristiyanlık adına ortada olmayan bir başka şey de haçtır. Çünkü ilk Hristiyanlığın sembolü haç değil, balıktır. İlk Hristiyanlıktan kalma sayısız kalıplarda devamlı balığa rastlanılmakta, lakin haça asla rastlanılmamaktadır. Bugün papa ve katedrallerin başlarına taktıkları mitreler dahi balık şeklindedir. Ve kök olarak Mezopotamya balık kültürlerinden, özellikle Ohannes ve Dagon'dan gelmektedir. Haç ise güneş merkezli pagan zodyak takım burçları kültürünün Roma Helenizmi üzerinden gelip Hristiyanlığa nüfuz etmesiyle ortaya çıkmıştır. Hristiyanlığa ait birçok ikon ve rölyefte İsa'nın haç ve hemen arkasında yer alan apolitik bir ışıkla resmedilmesinin nedeni de zaten budur. Hristiyanlık ve İncil'lerde pagan inanç kültürlerinin daha birçok izine rastlayabilmek mümkündür. Bunların en başında da Greklerin şarap tanrısı Dionysus, Perslerin Mitra'sı, Friklerin Attis'i ve eski Mısır'ın baba Osiris, anne Isis ve oğul Horus'u gelmektedir ki Hristiyanlığın baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan üçlü teslis felsefesi de kaynağını zaten Mısır'ın bu üçlemesinden almaktadır. Eski Mısır inancına göre baba Osiris, oğlu Horus ve kutsal ruhta anne Isis'tir. Hristiyanlığın birçok konusuna ilham kaynağı olan öyküleri de şöyledir. Isis ile evli olan Osiris'in krallığını kabullenemeyen kardeşi Set, Osiris'i öldürüp onun yerine kral olur. Kardeşi Osiris'in cesedini de parçalara ayırıp organlarını Mısır'ın her yanına dağıtır. Osiris'in eşi Isis, eşinin organlarını arayıp bulur. Onları bir araya getirir ve eşinin naaşından hamile kalarak oğlu Horus'u doğurur. Yani Horus da tıpkı İsa gibi babası olmadan bakire bir anadan doğmuştur.
Kaldı ki babasız doğanlar sadece Horus ve İsa'da değildir. Friklerin Atis'i Bakire Nana'dan, Hintlerin Yeşoda'sı Bakire Krishna'dan doğmuşlardır. Üstelik de hepsi aynı tarihte, 25 Aralık'ta.